Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Yiğit'in biliyorsunuz ki terapisi var. Yani konuşma terapisi var <laughs> biliyorsunuz. O da burada ne yapıyor? Merhaba ya. Ha? <laughs> Sabah sabah kraker yiyor arkadaşlar. Dedim önce bir Lidl'e gidelim. Hani ekmek falan bir şeyler alalım. Çünkü biliyorsunuz ki her zaman sabah erken oluyor terminimiz. Ay, bugün biraz hava güzele benziyor. İnşallah da güzel <laughs> olur arkadaşlar sonra. Yani şimdilik güzel duruyor. Gerçekten kaç gündür bu bayramda falan hep yağmur yağdı arkadaşlar. Ay, şöyle yaz gelsin de gördüğünüz gibi böyle havayı daha çok erken saat arkadaşlar, 7.30. Ama bizim terminimiz olduğu için o yüzden salı günleri anaokuluna gidemiyor zaten. Ah, arkadaşlar şöyle otobüs durağına gideyim ben. Evet arkadaşlar, biz şimdi tren istasyonuna da geldik. Bekliyoruz. Yiğit durmuyor diye eline telefon verdim. Çünkü daha bir 20 dakikamız var. Çünkü öbür treni kaçırdık. Öbür treni alacağız. Öyle çarşıya daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Benim burada hemen evin burada tren istasyonu var. Şöyle yüzüme güneş vurdu birden. Tren istasyonu var. Hemen böyle çarşıya doğru yani bir 10 dakikada gidiyorum. Öbür yoldan gidersem daha uzun gidiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle kısa oluyor değil mi anneciğim? Yiğit de oynuyor arkadaşlar ama kameram kapalıymış. Şöyle. Değil mi anneciğim? Yiğit nereye gidiyoruz? Trene bineceğiz değil mi? Hı? Evet, Yiğit şimdi tabii anaokuluna gitmiyor diye çok mutlu arkadaşlar. <laughs> Gezmeye gidiyor diye. Değil mi anneciğim? Nereye geldik biz Yiğit? Yiğit'in terapi öğretmenine geldik değil mi? Evet. Yiğit önce burada oynuyor arkadaşlar her zaman. Kız gelene kadar sonra arkada bir oda var. Oraya doğru gidiyorlar. 45 dakika, 45 dakikada bekleyeceğiz değil mi oğlum? Evet. Böyle burada biraz oyun şey var. Şurada at vardı o gün git bir gün yok neredeyse. Gitmiş bir gün. O yüzden Yiğit'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, biz terapiden çıktık arkadaşlar. Nereye geldik de M'e girdim. <laughs> Yiğit de burada oynuyor. Ben de M'in şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle gene incir alacağım. Çünkü incirimiz bitti. Şöyle iki paket direkt alıyorum. Bir de şöyle farklı şeylere bakıyorum. Çünkü ben seviyorum arkadaşlar. Şöyle şunların kurusunu falan çok seviyorum. Ama şimdi annemlere de gideceğim. İşte tek ben yiyorum. Yani bir de Yiğit yiyor gerçi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle DM'de böyle terlikler de var. Gerçi hiç yaz olmadı arkadaşlar ama Ha, bir de şey alayım, şu uzun kuru üzüm de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum yani, sizleri bilmiyorum ama böyle kuru hani bu kuru muz. Bir de şey oluyordu aslında, o elma, mango falan oluyordu arkadaşlar. Bu da ananas. Bu ananası değil de kurusu değil de şey mango oluyordu aslında ama kalmamış herhalde. Şöyle şuralar şey. Çünkü Süleyman'la konuştuk. Sonra dedik eğer yağmur olmazsa iyi. Dedik bahçede oturalım dedik. O yüzden hep buraları gördüğünüz yer olduğu için arkadaşlar farklılık yok. Tamam anneciğim. Bir de bir şey eksiğim olmadığı için arkadaşlar. Niye bak? Bakar mısın oğlum? Bana bak. Ben buradayım. <laughs> Gözlük deniyor Yiğit. Bakayım anneciğim. Evet, demin böyle çocuk bölümü de var. <gasps> Şapkada takıyoruz. Nereye gidiyoruz oğlum? He, gel takayım mı? <laughs> Tatile gidiyor benim oğlum. <laughs> Bakayım. Evet. Tatile gidiyor. Değil mi? Biz şöyle dondurmacıya oturduk arkadaşlar. Yiğit'le dondurmamızı yiyelim. Sonra da eve geçeriz arkadaşlar. Burası çok güzel. Şöyle dondurmaları da var. Bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle biz dondurmacıya oturduk. Ben şöyle kendime soğuk çikolata dondurması aldım. Değil mi Yiğit de dondurmasını yesin annesi? Hı? Şöyle dondurmalarımızı yiyelim arkadaşlar. Ondan sonra anneciğim. Hı. Sonra da gideriz arkadaşlar artık yavaş yavaş. Değil mi anneciğim? Hı, böyle biraz oturalım. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş gideriz artık. Evet arkadaşlar, biz eve geldik Yiğit'le. <laughs> Ondan sonra yemek falan yedik. Şimdi neredeyiz? Aslında biliyorsunuz ki biz bahçeye inecektik arkadaşlar ama şöyle bir şey oldu. Yağmur yağıyor. Hem de öyle bir yağmur yağıyor ki arkadaşlar. Yağmur yağdığı için de Yiğit evde sıkıldı. Nereye geldik? Action'a gittik. Action'ı biliyorsunuz zaten. O yüzden de hani dedim orayı çekmeme gerek yok ama evde ne aldık? İşte birkaç bir şeyler aldık işte ya. Hani almayacağız desek de iyi de böyle etkinlik yapmak için bir şeyler aldık arkadaşlar. Hani yaz artık bu hafta sonu anaokulu son. Evde artık bir şeyler yapacağız inşallah. Süleyman da şimdi araba kullanıyor. <laughs> Çünkü bu hafta artık Perşembeden itibaren Süleyman da çalışacak arkadaşlar. O da her gün hem kendi işine gidecek hem de kuzenlerine yardıma gidecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Siz de şöyle bir sabit bir yere koydum, buldum, inşallah düşmez. <laughs> <laughs> Süleyman ona gülüyor telefonu nereye koydum diye arkadaşlar. <laughs> Yani böyle aşırı bir yağmur var arkadaşlar. Aslında biz bahçeyi düşünüyorduk. Bahçeye inecektik. Omamızı çağırıp beraber çay kahve içecektik ama 2'ye kadar çok güzeldi hava ama 2'den sonra birden bastırdı. Çok yağmur yağıyor. Aşırı bir yağmur var şu an. Belki duyuyorsunuzdur da sesi. O yüzden arkadaşlar şimdi biz birkaç bir yere uğrayıp bir şeyler alacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz. Saçlarım da geri bozuldu görüyorsunuz.
Yağmurdan normal.
<laughs> Evet arkadaşlar. Böyle işte Yiğit de arkada oturuyor daha şu an. Hemen gidelim. Birkaç bir şeyler alalım. Sonra gene evde görüşürüz arkadaşlar.
Bakmıyorum.
Evet şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar acayip yağmur var. Dedim şöyle size bir göstereyim. Aşırı yağmur var. Şuraya gireceğiz. Çünkü burada Rewe Penny falan var. Penny'e gireceğiz. Çünkü Yiğit'in orada yediği chips var arkadaşlar. O yüzden öyle bir girelim. Şurada yanında Teddy falan var. Hani şöyle taco var.
Şu kapıdan gireyim. Ben parka doğru gireyim.
Tamam biz inelim hemen. Aşırı yağmur var çünkü arkadaşlar. Biz bir inelim. Yiğit <laughs> eline şey verdik arkadaşlar. Şöyle sebze, meyve var ama evde her şey var. Bir de hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Çünkü Süleyman çalıştığı için Perşembeden itibaren artık o olmayacak. Yiğit'le de tek benim. O yüzden de. Aa, çipslerim varmış. Gel, gel. Wow. Evet.
Bir dakika ben bak.
Yiğit'in çipsleri bu arkadaşlar. Evet, hepsini doldurdu.
Bu senin var zaten öyle.
Bakın bunlar ketçaplı çünkü Yiğit bunları seviyor. Hı? O başka marka sanki.
Aynısı bravo.
Ama paketi değişik.
Rengi paketi biraz tam kırmızı değil.
Hı. Aç diyecek şimdi <laughs> evet babasına. Tamam yesin, biz arabamızı süreriz. Vermiyor babasına. Hı? Kendi sürecekmiş babası. Ama baba taş çeksin sana. Hı?
Oğlum içi nasıl yiyeceğim ya baba?
Evet.
Ver baba.
Biz sürek, sen çipsini ye. Evet. He, 6 7 he, sayı sayıyoruz. Burada şeyler var. Dediğim gibi arkadaşlar biz bir de bu kahvelerden hep alıyorum ben. Çünkü şey tüm kahve. Şöyle artık şöyle bakayım. Bir şeyler var mı diye. Hani. Şu da farklıymış bakın arkadaşlar. Çilekli şeyli Lindt'in. Şöyle bir bakayım dedim ne var arkadaşlar. Yiğit'le Süleyman gidiyor ama. Şöyle bakayım. O mama da şey çikolatasından aldım. O seviyor ondan. Ona aldım. Dedim o maya veririm.
Şöyle aldım. Bir tane Oma'ya aldım. Bir tane de böyle kendime. Yani ikişer ikişer aldım arkadaşlar. <coughs> Kasaya gidelim artık. Baba da oğlum.
Su istiyor.
Evet arkadaşlar, biz eve geri geldik. <laughs> Şöyle masamı da hazırladım. Size hemen göstereyim. Çünkü Süleyman maç bakıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi çay içeceğiz. Keyif yapacağız. Süleyman başladı bile. Çünkü bugün Türkiye'nin maçı var arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden fazla göstermek istemiyorum. Çünkü YouTube şey yapabilir diye. Süleyman şimdi bekliyor. Çünkü çay demleniyor biraz arkadaşlar. Yiğit de burada <laughs> şey almış, aldıydı kendine böyle. Nedir arkadaşlar? Böyle doktor oyuncak eşyası almıştı. O onlarla oynuyor arkadaşlar. Ben de çay demliyorum. Tabii ki çaymatik kendi yapıyor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tatlımı falan koydum. Valla şam tatlısından bir daha yaptım arkadaşlar. Çünkü çok güzel olmuş. Çok beğendi eşim. Hani o bir daha istedi. Çünkü yedi. Bunları buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Bir gün böyle olsun çünkü yapacak bir şey yok. Hava yağmurlu olunca, pardon. Hava yağmurlu olunca arkadaşlar otomatikmen maalesef evde oluyoruz. Hani aslında 2'ye kadar dediğim gibi çok güzeldi. O yüzden böyleydi. Değil mi anneciğim? Yiğit ne yapıyor? Bakayım. Yiğit. Yiğit. Bak göster. Doktorculuk mu oynuyor? Doktorculuk mu oynuyor benim oğlum? Evet. Ha anne. Hı. O yüzden bugünlük bu kadar diyelim. Ha anneciğim. Ne oldu? Hı? Ay gözlüğü de varmış. <laughs> Bakın arkadaşlar, gözlüğü de varmış. Yiğit bak. Yiğit. Yiğit. Gel Yiğit'e takalım gel. Yiğit. Gel gel. Ha anneciğim. Evet arkadaşlar, su istiyormuş. İşte böyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Halen yağmur yağıyor. Bugün böyle kapatalım şu şekilde gördüğünüz gibi, çünkü halen yağmurlu bir hava var. Görebiliyor musunuz böyle, bilmiyorum ki kamerada gözükmüyor galiba ama her yer ıslak zaten. O yüzden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Şimdi biz artık oturacağız çünkü Türkiye'nin maçı var bir gün. Ona bakacağız Süleyman'la. İnşallah hayırlısı neyse olsun diyelim, değil mi? Bu arada genel hayırlı bayramlar diliyorum. Almanya'da bayram bu kadar işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.